Merhabalar, Yazılı Rehberim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen metnimizi okuyarak başlayalım. Kurabiye hırsızı. Kadın bir gece havaalanında bekliyordu. Uçağın kalkmasına daha epeyce zaman vardı. Havaalanındaki bir dükkandan bir kitap ve bir paket kurabiye satın alıp kendisine oturacak bir yer buldu. Kitaba kendini öyle bir kaptırmıştı ki yine de yanında duran adamın aralarındaki paketten birer birer kurabiye aldığını gördü. Kibar bir insan olmasaydım şu adama kurabiyelerimi yememesini söylerdim diye düşündü. Sonunda pakette tek bir kurabiye kalınca adam kurabiyeyi ikiye böldü. Yarısını ağzına attı, yarısını kadına verdi. Kadın hayatında bu kadar sinirlendiğini hatırlamıyordu. Uçağının kalkacağı anons edilince kadın toplandı. Dönüp bakmadı bile kurabiye hırsızına. Uçağına bindi, koltuğuna oturdu, çantasını eline uzatınca şaşırıp kaldı. Bir paket kurabiye gözlerinin önünde duruyordu. Meğer adam her bir kurabiyesini kadınla paylaşmıştı. Özür dilemek için geç kaldığını anladı. Kurabiye hırsızı kendisiydi işte. İlk üç soruyu metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuz, yukarıdaki metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Kadının bir havaalanında beklediğine. Kadın havaalanında bekliyor. Evet. Kadının adama çok sinirlendiğine. Evet, kadın ne yapmıştı? Adama çok sinirlenmişti. Kadının evine gidecek yol parasının olmadığına. Metinde böyle bir şeyden söz etmiyor. Kadının özür dilemek için vaktinin olmadığına yine bundan da metinde söz ediliyor. Burada metinde değinilmeyen nedir? Kadının evine gidecek yol parasının olmamasına metinde değinilmemiş. İkinci sorumuz iki. Bu metnin ana teması bize neyi anlatmak istiyor? Şimdi burada ne anlatılmak isteniyor? Ön yargıdan bahsediliyor değil mi? Çünkü kadın kendi kurabiyesinin yenildiğini zannetmişti, sinirlenmişti. Ama uçağa bindiğinde gerçeklerle yüz yüze geldi. Adama ön yargılı yaklaşmıştı. Öyleyse şıklarımıza bakalım. Kurabiyemizi başkalarıyla paylaşmalıyız. Burada ana tema bu değildir. Ana tema bize verilmek istenen mesajdır. Bakıyoruz, ön yargılı olmak insanları yanlış düşünmeye doğru yönlendirir. Aradığımız cevap B seçeneğidir. Uçak ile seyahat etmeden önce mutlaka kitap almalı ve kurabiye yemeliyiz. Havaalanında beklerken uçağımızın kalkış saatini kaçırmamalıyız. Diğerleri sadece metinde anlatılan şeylerdir. Burada ana tema nedir? Ön yargılı olmak insanları yanlış düşünmeye doğru yönlendirir. Üçüncü sorumuz, Yukarıdaki olay nerede geçmektedir? Olay nerede geçiyordu? Bir havaalanında geçiyordu. Yani B seçeneği. Dördüncü sorumuz, teyzemler dokuzuncu katta oturduğu için annem asansörü kullanalım dedi. Yukarıdaki cümlede boşluk içlerine sırasıyla hangi noktalama işaretleri yazılmalıdır? Burada dokuzuncu derken ne olmalı? Kesme işareti olmalı. Daha sonra annem dedikten sonra annem bir şey söylediği için cümle içerisinde ne olacak? Tırnak işareti olacak. Bakın tırnak işareti olacak. Daha sonra cümle bitti. Asansörü kullanalım. Nokta. Daha sonra tırnağı kapatıyoruz. Dediden sonra da nokta koyuyoruz. Teyzemler dokuzuncu katta oturduğu için annem asansörü kullanalım dedi. Buradaki noktalama işaretleri bu şekilde olmalı. Yani kesme işareti, tırnak işareti, nokta, tırnak işareti ve nokta. Yani A seçeneği. Beşinci sorumuz, aşağıdaki sözcükleri sözlük sırasına koyduğumuzda hangi sözcük sonda yer alır? Hemen bakalım. İlk harfler aynı, ikinci harfler aynı, üçüncü harflere bakıyoruz. Farklı sıralama başlıyor. K, L, M, N, O, Ö, P, R diye gider. Öyleyse L, M, N, O, Ö, P, R. Yani en sonda ya moral ya mors olacak. Bu ikisi arasında daha sonraki harflere bakıyoruz. A, S. Hangisi daha sonra? S. Öyleyse mors sözcüğü sözlükte en sonda yer alır. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altı. Verilen deyimleri anlamları ile eşleştirelim. Etekleri tutuşmak. Etekleri tutuşmak nedir? Çok telaşlanmak. Öyleyse çok telaşlanmak nedir? Bir numara. Aklı ermek. Aklı ermek ne demek? Olayları anlayabilmek. Öyleyse olayları anlayabilmek iki numara. Üçüncüsü hapı yutmak. Hapı yutmak ne demektir? Zor durumda kalmak. Yani zor durumda kalmak üç numara. Kulakları çınlamak ne demek? Birisi tarafından anılmak. Evet, kulakları çınlamak nedir? Birisi tarafından anılmak. Dili tutulmak ne anlama gelir? Hiç konuşmamak. Yani beş numara hiç konuşmamak. Yedinci sorumuz, atasözlerindeki boşlukları verilen kelimeleri kullanarak tamamlayınız. Verilen kelimeler yarına, zararla, kapıdan, demir, yol. Hemen bakalım. Erken kalkan nokta nokta alır. Bu atasözümüz nedir? Erken kalkan yol alır. Öfke ile kalkan nokta nokta oturur. Bu da nedir? Öfke ile kalkan zararla oturur.
İşleyen nokta nokta ışıldar. İşleyen demir ışıldar. Mart nokta nokta baktırır, kazma kürek yaktırır. Nedir? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Ve bugünün işini nokta nokta bırakma, bugünün işini yarına bırakma. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki cümleleri kurallı hale getirerek tekrar yazınız. Okul boyandı yaz tatilinde. Bunun kurallı hali nedir? Yaz tatilinde okul boyandı. Döktü sütü yaramaz kedi. Bunun da kurallı hali nedir? Yaramaz kedi sütü döktü. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Dokuz. Cümlelerdeki terim anlamlı sözcüklerin altını çiziniz. Eda piyano çalmayı çok istiyordu. Burada piyano bir müzik terimidir. Bu derste mikroskop kullanarak inceleme yaptık. Buradaki terim anlamlı sözcük de nedir? Mikroskop. Şekillerin kurallı dizilişiyle örüntü oluşturabiliriz. Burada da terim anlamlı sözcüğümüz nedir? Örüntü sözcüğüdür. Kazanan takımı penaltı vuruşu belirleyecek. Burada da terim anlamlı sözcüğümüz nedir? Penaltı sözcüğüdür. Onuncu sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisi neden sonuç cümlesidir? Yani cümlenin içerisinde neden ve sonuç bir arada olmalı. Bakıyoruz, cezası nedeniyle sinemaya gelemiyor. Sinemaya gelemiyor sonuç. Niye gelemiyor? Cezası var. Öyleyse doğru seçenek A seçeneği. Diğerlerinde soğuk bir kış günü yola çıktı. Güneş gülen yüzünü gösterdi. Elbiselerini özenle yerleştirdi dolabına. Burada herhangi bir B, C ve D seçeneklerinde neden sonuç cümlesi yok. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. on birinci sorumuza geçiyoruz. on birinci sorumuz, yukarıdaki metnin konusu nedir? Hemen metnimizi okuyalım ve bakalım konusu neymiş. İyi bir müzisyen olabilmek için yetenek ön koşuldur ama yeterli değildir. Yeteneğin dışında iyi bir eğitim ve disiplinli bir çalışma da gereklidir. Tüm bu saydığımız maddeler bir araya geldiğinde başarı sağlanmış olur. Metnin konusunu bulurken ne yapıyorduk? Metinde ne anlatılıyor sorusunu soruyorduk. Burada iyi bir müzisyen olabilmenin şartları belirtiliyor. Yani B şıkkı başarılı bir müzisyen olmanın şartları.
on iki. Yukarıda anlatılan düşünceye aşağıdaki atasözlerinden hangisi uygundur? Önce metni okuyalım, daha sonra hangi atasözü uygun bulalım. İnsanın sevinçli ve mutlu günlerinde çok dostu olur. Fakat zor günlerde dost kalmak, üzüntüleri paylaşmak özveri gerektirir. İşte bu özveriyi gösterenler gerçek dostlardır. Şimdi atasözlerine bakalım, hangisi en uygun bulalım. A. Dostun attığı taş baş yarmaz. B. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler. C. Dost başa, düşman ayağa bakar. D. Dost kara günde belli olur. Burada insanın sevinçli ve mutlu günlerinde dostu çok olur. Zor günlerde dost kalmak, üzüntüleri paylaşmak özveri gerektirir. Bu özveriyi de herkes gösteremez. Bunu gösteren gerçek dostlardır diyor. Yani burada nedir? Dost kara günde belli olur. on üçüncü sorumuza geçiyoruz. on üç. Hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Ki'nin yazımında ki'nin olduğu sözcüğe lerlar eki getiriyoruz. Eğer lerlar eki getirdiğimizde anlamda bir bozulma oluyorsa ayrı yazıyoruz. Eğer lerlar eki getirdiğimizde anlamda bir bozulma yoksa bitişik yazıyoruz. Şimdi bakalım. Benim kalemim burada, seninki kayıp. Seninkiler. Bakıyoruz, seninkiler dediğimizde anlamlı. Öyleyse bitişik olacak. Doğru yapılmış. Biz yanlış olanı arıyoruz. Söylemedin ki getireyim sana. Burada söylemedin kiler anlamsız oluyor. Anlamsızsa ayrı yazılacak. Burada bitişik yazılmış. Yani yanlışlık yapılmış. Yani aradığımız seçenek B seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Uyumadı ki dinlensin. Uyumadı kiler anlamsız oluyor. Ayrı yazılacak. Doğru. Akşamki maça hazırlık yapıyor. Akşamkiler. Bakıyoruz, anlamlı, bitişik yazılmalı. Doğru yazılmış. Demek ki yanlış olan seçenek B seçeneği. on dördüncü sorumuz. Pazarcı babama yardım ettiğini söyledi. Yukarıdaki cümlede anlam karışıklığını ortadan kaldırmak için hangi sözcükten sonra virgül konulmalıdır? Şimdi burada pazarcı babama mı yardım ettiğini söylüyor, yoksa benim babam pazarcı, pazarcı babama bir başkası yardım ettiğini mi söylüyor? Buradaki anlam kargaşasını gidermek için pazarcı sözcüğünden sonra virgül koymalıyız. Yani doğru cevabımız A, pazarcı. on beş. Babası sordu. Söylediklerimi bakkaldan aldın mı? Yukarıdaki cümlede hangi noktalama işareti eksik bırakılmıştır? Şimdi burada babası sordu dedikten sonra babası konuşacağına göre bir konuşma çizgisi olmalı. Yani uzun çizgi olmalı. Burada uzun çizgi eksik bırakılmış. on altıncı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı Doğrudur. Şimdi D'nin yazımında kuralımız ne? D'yi kaldır. Eğer okuduğunda cümle anlamlıysa D ayrı yazılacak demektir. D'yi kaldırdığında eğer anlam bozuluyorsa D bitişik yazılacak demektir. Birinciye bakalım. Sen de bizimle şiir oku. D'yi kaldıralım. Sen bizimle şiir oku. Bakıyoruz anlamlı. Öyleyse D ayrı yazılacak. Burada bitişik yazılmış. Yanlış. Biz doğru olanı arıyoruz. Benim de kitaplarım var. D'yi kaldırdık. Benim kitaplarım var. Anlamlı. Öyleyse D ayrı yazılacak. Bakıyoruz bitişik yazılmış. Yine yanlış. Ayrı yazılmalıydı. C'ye bakıyoruz. Hastanede iki gün kalmış. D'yi kaldırıyorum. Hastane iki gün kalmış. Eğer D'yi ayrı yazarsam anlam bozuluyor. Öyleyse bitişik olacak. Yine yanlış yapılmış. D'ye bakıyorum. Onu bahçede bekledim. Hemen kapatıyoruz. Onu bahçe bekledim. Eğer ayırırsam anlamsız oluyor. Öyleyse burada ne olmalı? Bitişik yazılmalı. Bakıyoruz. Bitişik yazılmış. Öyleyse doğru. Yani doğru olan seçenek D seçeneğidir. on yedinci sorumuza geçiyoruz. on yedi. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? A. Kardeşimin sesi çok güzel. Burada ses sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır. B. İnce sesi kulakları tırmalıyordu. Burada ince ses derken yani kalının zıttı olan ince anlamında mı söylüyor? Hayır. Burada ince ses derken böyle kulak tırmalayan, böyle rahatsız eden ses anlamında kullanılıyor. Yani ince burada mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Yani bizim aradığımız seçenek B seçeneğidir. C'ye bakalım. Sevgisiz yaşanmaz bu dünyada. Burada sevgisiz gerçek anlamında kullanılmıştır. Korkuyorum bu gecelerden. Burada da gece yine gerçek anlamıyla kullanılmıştır. on sekiz. Düş, gül, pil, kapı sözcüklerinden kaç tanesi eş seslidir? Eş sesli sözcüklerin özelliği nedir? Eş sesli sözcükler yazılış aynı yazılıyor fakat anlamlar farklı. Yani bir sözcük var. Bu sözcüğün birden fazla anlamı var. Eğer bir sözcük eş sesli ise o sözcüğün birden fazla anlamı vardır. Şimdi bakıyoruz. Düş. Bir düşmek eylemi var. Bir de rüya görmek, düş görmek anlamında nedir? Düş sözcüğü eş sesli bir sözcüktür. Gül. Bir gülmek eylemi var. Bir de çiçek olan gül var. Yine gül sözcüğü de eş seslidir. Fakat pil ve kapı sözcüklerinin kendi anlamlarından başka, başka bir anlamları yoktur. Yani tek bir anlamları vardır.
Öyleyse pil ve kapı eş sesli değildir. Buradakilerden sadece iki tanesi eş seslidir. Yani B seçeneği. on dokuz. Bir yazarın okuyucusuna vermek istediği mesaja nokta nokta denir. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir yazarın okuyucusuna yazıda vermek istediği mesaj nedir? Ana fikirdir. Yani C şıkkı. yirmi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi öznel bir ifadedir? Öznel ifadelerin özelliği nedir? Öznel ifadelerde kişinin kendi duygusu, düşüncesi, beğenisi yer alır. Yani kişiden kişiye göre değişir. Öyleyse bakalım, hava bugün otuz dört derecedir. Bu öznel bir ifade değil. Çünkü bu kişiden kişiye göre değişecek bir şey değil. Bu nesnel bir ifade. Kişiden kişiye göre değişmez. En iyi telefon benim telefonumdur. Şimdi bana göre en iyi telefon benim telefonumdur ama bir başkasına göre benim telefonum hiç güzel bir telefon olmayabilir. Öyleyse burada öznel bir ifade var. Çünkü kişinin kendi duygu ve düşüncesi. Öyleyse doğru seçenek B seçeneği. Diğerlerine bakalım. En kalabalık şehrimiz İstanbul'dur. Bu da yine nesnel bir ifadedir. Kişiden kişiye göre değişmez. T B M M yirmi üç Nisan'da açılmıştır. Yine bu da nesnel bir ifadedir. Kişiden kişiye göre değişmeyen bir ifadedir. yirmi birinci sorumuza geçiyoruz. yirmi bir. Aşağıda verilen olayları oluş sırasına göre numara vererek sıralayınız. Öncelikle cümleleri okuyalım. Daha sonra oluş sırasına göre sıralayalım. Kahvaltısını yaptı, erkenden uyandı, portakal suyunu sıktı, elini yüzünü yıkadı. Burada ilk önce gerçekleşen nedir? Uyanması değil mi? Erkenden uyandı bir. Daha sonra elini yüzünü yıkadı iki. Daha sonra portakal suyunu sıktı üç. Ve en son olarak da portakal suyunu da sıktıktan sonra ne yapacak? Kahvaltısını yapacak dört. yirmi ikinci sorumuz. Tabloya göre en az trafik yoğunluğu hangi ilimizde olabilir? Tablomuza baktığımız zaman şehirlerdeki taksi sayılarını görüyoruz ve tablodaki her taksi bin taksiyi temsil ediyor. Yani İstanbul'da dört bin taksi, Ankara'da üç bin taksi, İzmir'de iki bin taksi varmış. Tabloya göre en az trafik yoğunluğu hangi ilimizde olabilir öyleyse? Tabii ki İzmir'de, çünkü en az taksi sayısı İzmir'de. Dördüncü sınıf Türkçe ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmamız burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.